Merhaba arkadaşlar, ben Ela. Bugün babamla saklambaç oynuyoruz. Hadi saklanın baba.
Tamam.
30'a kadar sayacağım ben şimdi. Sayarız. <laughs> 1, 2, hadi saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Biz İkra'yla saklanıyoruz o zaman.
Hayır. <laughs> Hadi saklan.
İkra.
Hadi saklan.
Saklanıyorum, tamam.
Dur şey yapayım.
Tamam mı?
Aha tamam. 1, 2, dur. Dur. Dur, başka yere saklanın. Gördüm ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, solum, sobe, saklama, ebe. Hadi bulalım.
Yani saklambaç oynayın.
<laughs> Nerede? Bakın. Şuraya bakın. Böyle arkadaşlar durun. Burada yok. Yok. <laughs> Şuraya bakalım. Dur. Şuraya, şimdi buraya. Yok. İyi, delireceğim artık.
Kaç?
Neredeler lan bunlar?
Kaç?
Buraya. Buldum sizi. Buradalar işte. Buradalar. Buldum. Sobe. Sobe. Hadi şimdi ben İkra'yla saklanayım. Al. Al şimdi bunu.
Tamam.
Hadi İkra saklanacağız. Hadi gel. Hadi sen say. Sen say.
Tamam, ben sayıyorum.
Ama sen say. Ben gidiyorum.
Tedavisine bakmıyorlar ki ama.
Baba hadi sayama yine gel.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Kendi kendine bir hareketler şey yapıyor böyle kafasında gülüyor değil mi?
Geliyorum.
Bir şey kuruyor kendi kendine.
He, kafasında bir şeyler.
Ela neredeymiş? Ela'yı bulalım.
Ela yok. Karanlık herhalde.
Ela nerede?
Ela dışarı çık.
Ela'yı buldum.
<laughs> Tabii. Hadi kaç kaç kaç.
Ela'yı buldum. Bak, İkra'yı da buldum.
Belki sabırıyorum.
Tüt tüt.
Sobe.
Ela neredesin?
Sobe. <laughs> Hadi şimdi. Hadi siz saklanın. Hadi. Hadi.
Gel saklanalım biz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm solum hemen saklamaya. Hadi bulalım bakalım. Nerede? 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 Sizi bulacağım. Hemen saklanın. Buldum sizi, işte buradalar. Yes. Yes, yes. Brawl Stars. Bye bye.